Düdük geliyor. Maça Fatih Karagümrük başladı. Davide Biraschi orta alana gönderdi. Şimdi savunma arkasına nefis bir pas. Babiçka karşı karşıya. Babiçka gol! Top ağlara gitti, bayrak kalkmadı. Fatih Karagümrük öne geçiyor. Beşinci dakika. Savunma arkasına müthiş bir koşu. Babiçka çevirdi. Sergio Junior. Müthiş sarktı Babiçka. Böyle çevirdi. Kale ağzında Sergio Junior bu sezon dördüncü golünü atıyor. Bünyamin Balcı. Dario Šarić. Bünyamin Larsson araya girdi, bıraktı şimdi. Barış bir kez daha Larsson. Ceza sahası Larsson'un vuruşu. Barış Kalaycı kaleci. Dönen top Babiçka dışarı gidiyor. İkinci gole çok yaklaştı Fatih Karagümrük. Julian Cuesta. İşaret geliyor. Safuri orta yaptı. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Samet Karakoç. Kavisli bir orta Safuri'den. Grbic. Babiçka nefis bir vücut çalımı. Babiçka müthiş müdahale. Veysel Sarı. Harika sıyrıldı. Babiçka. Veysel yetişiyor. İşte burada vücut çalımıyla önünü aldı. Veysel'in hamlesi. İçeri doğru kaleci aldı. Son anda Cuesta'nın hamlesi kontrol etti ve oyunu hızlıca başlatıyor. Soner'e gönderdi Julian Cuesta.
Safuri ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Üstten out'a gidiyor. Soner Dikmen. Safuri yerden oynadı. Soner Dikmen. Soner sol kanatta koşu bekledi. Şimdi Doğukan. Doğukan Sinik. Doğukan kaleye baktı, vurdu. Direkt dibinde alıyor. Ivo Grbić. Barış Kalaycı yerden oynadı Babiçka'ya. Babiçka çekti sağına. Babiçka! Julian Cuesta. Köşe vuruşu. Sağ kanatta yine kendisini unutturdu. Topu aldı. Kenneth Paal önünü kapatamadı. Şut Cuesta. Kranevitter. Traore hamle yapıyor. Sergio Junior yere indirdi. Traore koşuya başladı. Sergio kendisi götürdü. Nefis çalım. Sergio ceza sahası, şut Cuesta. Doğukan. Storm'dan Kenneth Paal. Boli içeride, Van de Streek içeride, orta Boli, kaleci Grbic. Johan Boli kafayı uzattı Ivo Grbic. Çok iyi bir orta geldi. Boli Grbic'i geçemiyor. Berkay Özcan. Traore. Traore Kone yanında. ikiye bir, müthiş bir ikiye bir. Julian Cuesta. Korner. Ekranda Ahmet Traore. Burada Musa Kone ile müthiş bir duvar pası. Cuesta açıyı çok iyi kapatıyor. Ve doksan dakika bitiyor. Fatih Karagümrük Süper Lig'de sekiz maç sonra kazanıyor.